Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Brawl Stars Obby oynayacağız. Brawl Stars Obby'si arkadaşlar. Ee, birazcık görüntü kalitesi kötü olabilir çünkü düşürdüm ayarları. Bayağı düşürdüm hatta. Çünkü iyi bir video çıkarmak için. Bu arada arkadaşlar, daha çok bu tür obby ya da Roblox videoları istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve videomuza da like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, Carl var burada. Bunu isteseniz alabiliyorsunuz. Hatta ben şöyle alayım. Bakın. Şurada da hızlandırıcılar var. Onlara bir bakalım. Alınabiliyor. Alındı. İşe yarıyor ama yarıyor birazcık olsa. Aa bak, zıplatma güzel. <laughs> O değil de ben böyle oyunu bitiririm ki. Aa bak, Crow var burada. Crow alamıyorum. Bekleyin, Crow alayım. Crow alacağım. Evet, Crow daha iyi. Abi de çok iyi yapmış ya adamlar. Gerçekten bayağı güzel yapmış. Hem hızlı da koşuyor arkadaşlar. Crow bildiğiniz gibi hızlı koşuyordu. Söz verdiğim gibi arkadaşlar, dokuz gün tatilde video attım ama normalde cumartesi günü gelecekti. Bugün salı arkadaşlar, video attığım gün. Ee, nedeni arkadaşlar atmadığım sebebi, şimdi cumartesi atsam salı günü bir daha atacak, atmış olacağım ve e, dört adet video alıyor ve sözümde durdum, ben de üç adet oldu. <laughs> Yine böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar lütfen bol bol beğeni atmayı unutmayın. Daha çok devamını istiyorsanız burada da Nita var. Bunu da isterseniz alabiliyorsunuz ama ben Crow'la devam etmek istiyorum. Çünkü Crow'u ben seviyorum. Ve Crow'u da çıkartamıyorum arkadaşlar. Gerçi uzun zamandır da e, oyunu oynamıyordum Brawl Stars'ta. En son ne zaman girdiğimi de hatırlamıyorum. iki üç hafta olmuştur belki. Tam hatırlamıyorum. Burada da Tara var. Tara. Tara bizde vardı. Gizemlilerden. Bu arada parkur pros profesyoneliz arkadaşlar, profesyoneliz. Bak burada yine var bunlar. Bunları da alalım. Zıplayıcı. Hop. Bayağı işe yarıyor. Ama şu araları kaydetmesi lazım. Çok iyi gidiyoruz. Ne kadar Robux'muş da? yirmi beş Robux. Bence çok fazla yirmi beş. Ya beş yapmaları lazım ya da on. Yani çok fazla ve ayrıca oyun kolay bence. Yani benim görüşüm böyle. Spike var. Spike da efsanelerden efsane. Bizde var Spike. Ulan bu arada böyle daha iyi mega kutular var. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada hızlıca şöyle koşarak yapalım. Hop. Tamamdır. Hızlıca yapalım arkadaşlar. Yoksa burası bitmeyecek. Bakın daha bir sürü var. O yüzden hızlı yapacağız birazcık. Ayaksi geldik. Neyse, en azından tam şurada iğne var. Köyümüzde gidiyor arkadaşlar.
Hop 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 hop. Vay, enerji kutusu arkadaşlar, görüyorsunuz. Aa, sende var. Uykucu sende. Haha. Hayır, öldüm ya, hayır. Bu arada hemen şurada iki dakika alayım. Hemen şöyle hop. Hemen şöyle zıplayarak gideyim. Hayır ya, yine öldük. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu sefer böyle devam edeceğiz birazcık. Nerede alınabiliyormuş? Ta nerede kim bilir var ya. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizler de bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Başka hangi parkur oyunlarını oynayalım? Roblox'ta bırakmayacağım var ya parkur oyunu. Oynadıkça oynayasım gelecek. Bu arada arkadaşlar biz ee, test ettik. Ne testi diyeceksiniz? Oyun testi. Benim ee, video çekerken G T A beş videosu çekebiliyorum. Ama birazcık kasmalar olabiliyor. Sizce çekmeli miyim? Birazcık kasmadan dolayı videonun kalitesi bayağı düşüyor. Ben de çekmek istemiyorum. Bu yüzden kaliteli birazcık videolar çekmek istiyorum. Roblox bile zorla çek çekiyor arkadaşlar düşük grafiklerde. Bak buranın taktiği şöyle. Evet bu. Taktik yok, taktik maktik yok arkadaşlar, yani böyle gidiyoruz işte. Kesin bu da bu. Evet bak bu. Şimdi bence kırmızıymış. Hiç ölmeden geçtik gördüğünüz gibi. G T A beş videosu çekeyim mi çekmeyeyim mi kararsızım arkadaşlar. Çünkü birazcık kasma olabiliyor. Ben de o kasmadan dolayı istemiyorum. Çünkü kalitesi birazcık düşüyor. Ama sonuçta güzel bir video çıkar belki. Ee, bir denerim arkadaşlar şansımı. Bak şu anda yavaş koşuyor. Sen de hızlı koşuyordu. Demek ki Brawl Stars karakterleri hızlı koşuyor. Bakın şurada yine hızlandırıcı var. Onu yine alırız hemen. Bu arada bunda e, içine mi? Lan. Nereye basacağız? Ha, köşelere basacakmışız. Hayır ya. Belki G T A beş videosu gelir arkadaşlar. Belli mi olur yani. Güzel bir video çekerim. Ama kaliteli olması da önemli. Bak işte yine böyle. Bak bu. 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 Hop bu. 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 Tamamdır. Hiç ölmedik gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde geçtik. Hızlıca yaptık burayı. Vay Bibi. Bibi de çok değişik lan. Bibi'ye hiç benzemiyor. Hadi be, öldük.
Ben şuraya gideyim ilk. Şu şeyleri alayım, hızlandırıcıyla jump'ı, yani jump zıplamak işte. Hızlıca koşarak hoppa. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Neyse. Bu arada tekrardan karakter almayacağım ya, böyle koşsun. Kendi Roblox karakterimiz de koşsun. Hadi be, oraya dokunmayacakmışız. <laughs> Ben de niye dokunduysam birazcık saçma oldu. Sizler arkadaşlar belki bir Roblox videosu, e, G T A beş videosu çekerim. Belli olmaz. Benim yapacaklarım belli olmaz yani arkadaşlar. Bu arada neredeyse bitti sayılır. Evet, şurada, şurası galiba bitiş. Belli olmaz yani arkadaşlar. Belki bir bakmışsınız YouTube kanalıma salı günü arkadaşlar. G T A beş videosu. Bir denerim arkadaşlar. Normalde kas, yani birazcık kasmalar oldu. Ama o kasmaları, e, kas, tam kasa, kasma olduğu yerlerde silebilirim kasmaları. Of, sinirim bozuldu şu an. Kas, kasma olan yerleri silerim arkadaşlar videodan. Keserim yani. Öyle belki daha iyi olur ama çözünürlük, çözünürlük birazcık düşebilir yani video kalitesi. Ona da yapacak bir şey yok bence ekran kartı alana kadar arkadaşlar. O ekran kartı aldıktan sonra bayağı güzel videolar gelecek. Sandy bu sefer kendi kıyafetiyle Sandy. Evet, burada da Mortis var. Hadi be, neyse. Belki bugün denerim arkadaşlar video çekmeyi. Video çek güzel olursa videoyu çekerim. Ama kasma olursa çekmem. Nasıl düştü ya? Şey hep ma mavide düşüyor var ya, hep mavide düşüyor. Bak yine mavide düştü. Bence benim profesyonelliğimden kaynaklı. Şu an güzel oldu. Tamam, daha ölmem buradan sonra da. Hayır. Ciddi misin ya? Tamam yeter. Düzgün oynuyoruz artık. Hemen şuradan şuraya hop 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 hop. Tamamdır, güzel geçtik. Burada kendisi koşuyor. Koş bakalım, koş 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 koş. Güzel geçtik ya. Bu arada sizler de videoyu izlerken izlerken bir kanalımıza abone olun. Bu videoyu da beğendiyseniz bir beğeni atın daha çok devamı için. Beğendikten sonra yani yorum yapın yeter arkadaşlar. üç şey istiyorum alt tarafı ya.
Sadece üç şey. üç şeyi de yaparsanız bence kolay zaten bunlar. Abone olmak ücretsiz. Beğenmek ücretsiz. Yorum yapmak da ücretsiz. Yani paralı şeyler istemiyorum sizden. Baksana çok kolay buralar. Hayır, A geçti, şansa bak. Çok kolaymış. Evet. Yanlış tarafa gidiyorum ben de ya. Evet, devam ediyoruz. Ne kadar kal? Aa, az kalmış, güzel. Bu arada şu bloklar ne alaka? Alakası yok oyunda. Güzel. Şuraları değmeyelim hızlıca, hop, güzel. Bunu da yaptık. Vay, şimdi Mortis'i alacağım arkadaşlar. Mortis'i alalım. Mortis'i birazcık benzememiş gibi ya. Birazcık kötü durmuş. Adam ama sonuçta sıfırdan yaptığı için karakteri güzel olmuş bence. Şu balıklar neyi anlamıyorum bu balıklarda. Balık ne işe yarıyor? Bunun altı yok mu ya? Ha, yokmuş bunun altı. Top sanıyordum bunu da. Evet. Yani kolay yaptık. Evet, bitti arkadaşlar. Ee, yaklaşık on bir dakikada yaptık. Çok iyi. Yani kolay. Kolaydı. Evet, burada Poco bizi karşılıyor. Poco, Poco, Poco. Poco seni ben nasıl geçeceğim? İçinden geçebiliyormuşum. <laughs> Vay, bütün şimdi karakterler var. Güzel arkadaşlar, oyunumuzu da bitirdik bu oyunda. Crow var burada. Yine alamıyoruz ama. Aa, speed falan var. Vay, bu da var. Bunu da bir alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ne diyor orada? Oo, bayağı hızlıymış abi bu. Oh shit. Aa, tekrardan O B S sipariş olabiliyormuşuz. Ee, başka parkura yanlışlıkla yaptım. Bu arada bu bunun bu bu oynadığımızı şu anda arkadaşlar bir dahaki videoda yapacağım. İzlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Videomuza da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.